Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yeni ders kitabımıza yönelik hazırlanmış olan MEB örnek sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Numaralanmış ibadetlerin hükümlerini yazarak bu hükümleri açıklayınız. Bu yıl MSÖ sınavında da bu şekilde bir soru vardı. Farz-ı kifaye ibadeti sorulmuştu. Şimdi burada Ramazan orucunu tutmak, teravih namazı kılmak, bir de kurban kesmek şeklinde 3 tane dini kavram verilmiş, ibadetler verilmiş. Burada sevgili arkadaşlar öncelikle Ramazan orucunu tutmayı açıklayalım. Bu farz bir ibadettir. Hem de farz-ı ayındır. Sınavda o şekilde de geliyor, unutmayın. Farz-ı ayın demek herkesin ayrı ayrı yapması gereken ibadetler demektir farz-ı ayın. Ama farz da deseniz burada yeterlidir. İslam'ın şartı 5'tir. Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek. Bunlar 5 tane farz olan ibadettir. Yani bunları herkesin kesinlikle yerine getirmesi lazım. Bakın, herkes akıllı ve ergenlik çağından itibaren herkes yapmalı. Aklınıza kalsın diye kısa kısa yazayım. Peki teravih namazı kılmak. Teravih namazı kılmak sadece Ramazan ayında yapılan bir ibadettir. Bu da Peygamber Efendimizin sünnetidir. Yani kendisi yapmıştır. Bizlere de yapmamızı istemiştir. Bu da isteğe bağlı. Peygamberimiz yaptığından dolayı Müslümanlar da bunu yapabilir. Peygamberimizin yaptığı ibadetler diyeceğiz buraya. Bunu da isteyen Müslümanlar yapar. Tabii ki sevabını elde eder ama sünnettir. Yani zorunlu değildir farz gibi. Şuraya herkesi yapmalı yazdık. Kurban kesmek. Bu da farz ve sünnetin ortasındadır. Vacip bir ibadettir. Hanefi mezhebine göre kurban kesmek vaciptir. Yani İslam dininde yerine getirilmesi gerekli olan ancak farz kadar kesin değil. Bak, yerine getirilmesi gerekir. Yerine getirilmesi. Yani herkesin kurban kesmesi gerekmiyor. Tabi zenginler için bu. Herkesin yerine getirilmesi gereken bir ibadettir diyeceğiz. Şimdi en önemli ibadetler İslam'da farzdır. Farz-ı ayındır. Bir tane farz-ı kifaye var. Bu sene Milli Savunma Üniversitesi'nde çıktı bu. Buna da örnek olarak şunu verebilirsiniz. Cenaze namazı. Tamam mı? Cenaze namazını diyelim bir grup insan kılarsa tüm toplumdan sorumluluk çıkmış oluyor. Farz-ı ayınsa Ramazan orucu, namaz, zekat, oruç bunlar herkes yapacak. Sünnet Peygamberimiz yapmış, isteyen Müslümanlar da yaparsa sevabını kazanır. Kurban kesmek, bayram namazını kılmak, efendim vitir namazı gibi ibadetler de vaciptir. İşte onları yerine getirmek gerekiyor ama farz kadar kesin değil. O zaman ikinci sırada Vacip var. Üçüncü sırada dinimizde nafile ibadetler var. Mesela namazlardan önce kılınan, namazlardan sonra kılınan namazlar var. Sünnet namazlar. Yine bunun gibidir aynı. Teravih namazı gibidir. Sorumuzda hangisi gelirse gelsin artık öğrendiniz. Demek ki farz olan ibadetleri herkes yapacak. Zorunlu. Vacip olan ibadetleri yine yapmamız gerekiyor ama farz kadar kesin değil. Sünnetse Peygamberimiz yapmış, bize de tavsiye etmiş, yaparsak sevabını elde ederiz. İkinci sorumuz, kesin olan şey yani ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Hicr suresi 99. ayet veriliyor. Bu ayette ibadetle ilgili vurgulanan ilke soruluyor. Şimdi kesin olan bir şey vardır. Dünya hayatı geçicidir dinimize göre. Her insana bir ömür verilmiştir. Bu ömür ecelle birlikte sona erecektir. İslam dininde akıllı olan, bak akıl sağlığı yerinde olan, tamam mı? Ergenlik çağına gelenler, yani akıl baliğ olanlar denir buna. Ergenlik çağına gelen, bakın kadın erkek, kadın artı erkek, tüm Müslümanlar ibadetlerini, bak tüm Müslümanlar ibadetlerini eceli gelene kadar, yani ölünceye kadar, eceli gelinceye kadar yapmalıdır. Kadar yapacak. Ya ben hastayım bugün olmaz. Ben yorgunum bugün olmaz. Burada ibadetlerin sevgili arkadaşlar hangi özelliği vurgulanıyor? Gelinceye kadar, yani sürekliliği. Zaten Peygamberimizin bir hadisi de var. İbadetlerde asıl olan az da olsa sürekli olandır. Mesela namaz 5 vakittir. Yani sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Biz bunu ölünceye kadar 5 vakit olarak kılmak zorundayız. Kılmazsa kazaya kalır. Kazasını kılarsa kabul olur mu? Allah bilir. O yüzden Ramazan orucu yılda bir aydır. Siz bunu bir haftaya düşüremezsiniz. Bir ay tutacaksınız. Ya benim bugün canım istemiyor tutmuyorum. Olmaz. Yani ibadetler yapılması gerekiyor. Zenginsiniz. Yılda bir defa zekatınızı vereceksiniz. Yine zenginseniz, sağlıklıysanız ömrünüzde bir defa hac ibadetini yapacaksınız. Yani burada pes etmek, kıvırmak, yan çizmek yoktur. Hani çocuklar oruç tutarken yaparlar ya, bir gün başlar, iki gün başlar, bitmiyor 30 gün. Ya ben bıraktım karnım ağrıyor diye bırakırlar. Ama dinimizde demek ki akıllı olan, ergenlik çağına gelen kadın erkek tüm Müslümanlar ibadetlerini eceli gelinceye kadar yapacaklar. Allah bize böyle bir fırsat vermiş oluyor. O yüzden insan ölüm ya da kıyamet gibi bir durum gelene kadar ibadetlerini kesintisiz olarak yapması isteniyor ayetimize göre.
Üçüncü sorumuz ve son sorumuz yeni maarif sistemine göre bu şekilde ayet veriliyor. Ey iman edenler, yapmadığınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmadığınız şeyleri söylemeniz Allah katında çirkin bir davranıştır. Bu ayetlerde ahlakın hangi yönüne vurgu yapılıyor diyor. Bakın burada yapmadığınız şeyler diyor ya. Bu ayetlerde ahlakın doğruluk ve samimi yönüne vurgu yapıyor. Bak doğruluk. Yani bir Müslüman önce doğru olacak değil mi? Doğruluk. Ardından samimiyet istiyor. Şimdi Peygamberimizin hayatıyla açıklayacak olursak Peygamberimiz biliyorsunuz Muhammedül Emin'di. Daha peygamber gelmeden önce bile. Çünkü şakayla dahi olsa hiçbir yalan söylememiş. Aynı zamanda yapmadığı hiçbir şey de söylememiş. Dolayısıyla söylediğimiz şeyler doğru olacak. Ama doğru olan şeylerin inandırıcı olabilmesi için de samimi olmamız gerekiyor. Şimdi klasik bir örnek vardır. Diyelim amcanız size sigara içme diyor. Ama amcanız sigara içiyor. Şimdi burada amcanız doğru söylüyor ama samimi olması için kendisinin de sigara içmemesi lazım, değil mi? Ya da birisi size diyor ki gıybet yapma ama sizin yanınızda başkalarının gıybetini yapıyor. Söylediği şey doğru ama samimi olması için kendisinin de yapması lazım. İşte Peygamberimiz mesela hem söylediklerini kendisi de yaptığından dolayı insanlar Peygamberimiz asla yalancı diyememişler. Samimi değilsin diyememişler. Emanete mesela ihanet etmemiş. Şakayla dahi olsa yalan söylememiş. O yüzden doğruluk ve samimiyet olacak. Ardından da tutarlı davranışlar yapacağız. Tutarlı. Babanız size diyor ki oğlum namaz kıl, kızım işte oruç tut. Ama diyelim kendisi yapmıyor. O zaman ne dersiniz? O halde sen niye yapmıyorsun? Madem iyi bir şeyse. Ha ben yapmıyorum, ben nefsime uydum, sen yap derse işte burada söylediklerimiz tam tesir etmiyor. O yüzden sözlerimizin etkili olabilmesi için davranışlarımızla desteklememiz lazım. İşte tutarlı davranışlar da ne yapıyor? Söylediklerimizi etkili kılıyor. Etkili kılıyor. O yüzden insan mesela dinlediği, duyduğu, gördüğü, konuştuğu kişilerin söylediklerinde samimi olup olmadıklarına bakar. Tamam mı? Bir de doğru olup olmadığına bakarlar. Bir de yaptığı işlerle söyledikleri birbiriyle uyumlu mu? Eğer uyumluysa söylediği şeyler kesinlikle sevgili arkadaşlar etkili oluyor ve o davranışlar örnek alınıyor. Evet sevgili arkadaşlar, 9. sınıflar din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizle ilgili kanalımızda tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Değerlendirme sorularının cevaplarını çözebilirsiniz. Hepinize şimdiden tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Sizler de videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.